Yine Sergen Hoca'yı tebrik ediyorum.
Bu arada mesela Atletik'te güzel bir röportajı var ee, Okan Hoca'nın.
Okan Hoca'nın.
Orada mesela biraz önce senin söylediğin bu maçlara Okan Buruk'un yaklaşımıyla ilgili mesela Guardiola ile karşı karşıya gelecek olmanın heyecanını yaşadığını söylüyor. Yani e, onun e, için ne kadar önemli olduğunu, yani Guardiola'ya karşı bir sınav vermenin ne kadar heyecan verici olduğunu söylüyor. Bir de tabii herkesin en çok ilgisini çeken e, Mourinho meselesinde ben de futbolcu gibi biraz abarttım kendimi, e, gülerek e, a, kendimi yere attım gibilerinden bir itirafı var. E, Mourinho Fenerbahçe'ye geldiğinde çok konuşmaya başladı.
Eğleniyor.
Birçok şey denedi ama e, <laughs> Haluk bölümüne geliyoruz Murat. <laughs> Bu e, sonunda biz ondan daha iyiydik. Ben ondan daha iyiydim. Bu yıl maalesef burada olmayacak. Burada herhalde bir kina şey var değil mi?
Tabii tabii tabii. Bana dayanamadı diyor bence.
Evet. Onunla iki maç daha oynamayı bekliyorduk. Hemen ardına getir, e, ardına ardına getirelim.
Şöyle bir yapabilir. Okan Buruk da geçsin bir üst tura. Benfica da geçsin oynasın.
Sporting'e gitsin. Benfica.
Ben sana okuyayım mı abi? Sen okuyamıyorsun.
Mourinho Sporting'i sar.
Okuyorum okuyorum. Sen, evet, sen okusana, kafandan göremiyorum.
Mourinho Sporting'e sarmış. Okan Hoca da Sporting'e gitsin.
Bir dakika abi. Dur abi. Mourinho eskisi gibi odaklanamıyor.
<laughs> Kabus olmaya devam.
Futbolu düşünmüyor. Tarzını hiç değiştirmedi. Belki de Mourinho'nun sorunu teknik direktör olarak kendini geliştirmemiş olmasıdır diyerek son mektubu da yazıyor. Aslında
Yani bu arada tabii
Yalnız Mourinho biliyorsun de, tüp, ben, şeyde Portekiz'de her şey, bütün sistem Sporting'e çalışıyor falan gibi garip bir açıklama.
bayağı da güzel konuşmuş. Abi o doğru mu?
evet,
Birebir aynı açıklamayı yapmış.
O gerçek mi? Sosyal medyada dolaşan bir şey var.
gerçek o, olay oldu.
Yani durup dururken Benfica'yı
Yalnız bu arada tabii e, yine onun e, Benfica'ya gelişiyle ilgili şakayla karışık e, başkan söyle Rui Costa'nın bir açıklaması var.
Rui Costa.
Bizde var mı bilmiyorum. Şimdi aklımda kalmadı. Orada enteresan bir şey yapıyor. Yani e, Branco hazırladı onun gelişini bizim için diyor. Gülüyor.
Ay gülüyormuş orada ya. O gülmesinden dolayı bir kinaye görüyorum ben sana.
Evet, evet. Öyle bir espri, espri. Kina, evet, evet.
Murat da ona şey dedi.
Kinayedir o.
Branco hazırlamadı.
Ne dedi?
Mourinho kendi hazırladı.
Ha, evet,
Mourinho kendisi hazırladı abi.
<laughs>
evet.
Branco hazırladı. Adam tuttu takım Portekiz'e kampa götürdü ya. Bizim de burada meteorologlar çıktılar ya hava çok güzelmiş. Ama biliyor musun ki Fenerbahçe orada sadece günde tek idman yapmış. O güzelim havayı kullanmamış Fenerbahçe. Bak sen şu işe ya.
Sen sekiz itman mı yaptı dedin abi toplam?
sekiz idman yapmış Fenerbahçe. sekiz gün, ya sekiz gün tek idman yapmış. Bir günde çift yapmış.
Ya bilmiyorum, hissediyor musun? Ee, dünkü maçın havası biraz farklıydı ama işte o korkunç Kasımpaşa maçı vesaire, Zagreb maçı yetmişten sonra full takım düşüyor.
Bak böyle.
Bir iki oyuncu hariç.
Abi zaten bu şu anda Tedesco'nun Tedesco'nun raporunda bu var abi.
Brown, Brown hariç yani. Brown doksan artı üçte de öyle.
Tedesco'nun raporunda bazı oyuncuların bireysel olarak da şu anda şarjının bittiğini söylüyor. Yani bu oyunculara fazla yüklenilmiş. Yani bunun başında Fred geliyor. Bugün biz konuştuk günümüz ama burada konuşmadık. Yani millet dün diyor ki Fred niye yok? Fred'e at kırk beşte. Fred'in şu anda kırk beşte atılacak durumu yok.
O kadar.
Manşeti versene abi.
Bitmiş.
Tükenmişlik sendromu coşuyor.
Tükenmişlik. Yani adam da demiş ki ben bunu dinlendirerek maçlarda üç beş dakikada adalesi alış yani o bir şey ezberlemiş. Adale bilmem nesi ezberini unutmasın diye beş dakika, on dakika, sekiz dakika kas hafızasını unutmasın diye oynatırım ama bizim koruyarak onu e, hazırlamamız lazım.
Kas hafızası. Kas hafızası.
Kullanmam.
Muhtemelen milli takım a, sonrasına.
Sonrasında.
Bence Asensio da öyle. Yani o zaten çok geç geldi. E, ama Mourinho'dan hani ben çok sevmem o enkaz edebiyatını da, yani enkaza yakın fiziksel olarak en azından enkaza yakın bir takım aldı.
Birkaç isim hariç yani.
Ee, ara ara zaten şarjı bitiyor böyle bakıyor mesela. Bu maçta şöyle ters oldu.
Evet.
İlk yarı şarjı bitik başladı. İkinci yarı
Ya golden sonra biraz tabii oyunun şekli de değişti yani.
abi ikinci yarıyı çok domine etti. Yani Liverpool Crystal Palace diyorsun ya.
Yok yok.
Fenerbahçe'nin de maçın ikinci yarısı
Hayır, hayır ama golden sonra da böyle baraj kapakları açılmış gibi bir havaya büründü takım yani.
abi ya tabii ki şimdi stat full.
Tabii bitiyor.
Bir özgüven yani golü attın. Bir özgüven geliyor yani sonuçta ister istemez. Hadi şu taraftar için bir tane daha. Abi şu anda yeni bir hava var. Ya ben bugün bir arkadaşımla konuşuyorum. Ee, yine eski başkanımızın çok sevmediği bir arkadaşım. Ya dedi ki maçı girerken enteresan bir rahatlıkla girdim. Eskiden sanki böyle Galatasaray deplasmanına gizli gizli Fenerbahçeli olurmuş gibi giriyordum içeriye dedi. Yani o baskı da kalkmış bizim üstümüzden. Çünkü çok Sayın Başkan özellikle son dönemde çok fazla insanla kutuplaştı. Yani bence takımdan da yavaş yani tribünle beraber takımdan da kalkıyor o. Kolay değil. Ee, ama dediğim gibi yani Fenerbahçe özellikle fiziksel anlamda çok ciddi sorun var. Ee, alınan mirasta.
İşte bu sezon öncesi kampına değindiğin için söylüyorum. Yani çok net gözüküyor.
Peki o Portekiz'de başka kamp yapan kim var biliyor musun? Hazırla diyorum ya. Benfica. Mesela Porto Avusturya'da o sırada.
Kampta mı iş pişirdiler diyorsun?
Abi ben nerede pişirdiklerimi bilmiyorum. Kampın yapıldığı yerde neler var biliyor musun? Mourinho'nun çok ciddi yatırımları var mesela.
Hı, oteli falan var.
Oteli devret şey yapmış.
Restoranı mı var?
Mourinho'nun olduğu her yerde her türlü özellik olabilir.
Abi yani biz o zaman eleştirirken ülkede e, spor e, yorumcuları meteorolojiye merak sardılar.
Boş değilmiş yani.
Bu arada sadece üç gün hava güzeldi. Yani şey yani spor yapılabilir durumdaydı. Zaten yapamazsın çift idman o sıcakta. Bunu anlattık diye biz yine bir kısım güdümlü füzelerin <laughs> hedefine girdik. Günün sonunda Fener yani artık onların ne olduğunu bilmiyorum.
Zehirli sarmaşık.
Artık sarmaş, sarma zehirlilerdi.
Peki bu arada heh, e, Haluk e, Murat'ın taraftarın Liverpool maçında olası bir kötü başlangıç e, karşısında tavrı belirleyici olacak diyor. Sen ne düşünüyorsun?
Abi e, görüyoruz onu işte Alanya maçı, sosyal medya. Yani işte İbrahim abi bugün e, bizim
Ya ben sosyal medya ile tribünü biraz ayırıyorum abi.
ta, e, kesin öyle. Ona itirazım yok ama e, tribün de bir noktadan sonra onun yansıması haline geliyor.
Ama bu yirminci dakikada başlamaz herhalde böyle.
Şöyle bir şöyle tabii ki ama zaten yirminci dakikada hangi senaryoda yirminci dakikada? Yani iki sıfır önde olursan e, o tribün yani kabusa çevirir orayı.
O ayrı canım, ondan bahsetmiyorum.
Ama iki sıfır yenik, yenik, yenik düşersen başka bir şey olur. Çünkü o bir birikim ya Avrupa. Yani şimdi evet. Galatasaray'ın son yıllardaki o Avrupa Fatihi e, mottosundan çok uzaklaştığını görüyoruz. Zaten bu senenin e, şeyi de yatırımı da Avrupa'da tekrar söz sahibi olmak için yapılmış bir yatırım. Şampiyonlar Ligi'nde başarı kazanılması için. Bugün İbrahim abi e, öğlen yayında da bahsetti. Yani çok ayrıntılı bir şekilde konuştuk. Çok uzun zamandır yok Galatasaray Avrupa'da.
Yani çok uzun zamandır yok.
Var da o etkide yok.
Değil. O etki de yok.
Yani. Yani hatırlanan, bilinen e,
Ne zamandır var? Mesela o etki ne zamandır yok?
Bayağıdır yok.
etki yok işte biraz önce.
on beş senesi var değil mi?
on beş sene değil ya. on beş sene uzun.
Bir etki var mı yani? Peki. Yani ben gerçekten bir etki görmüyorum.
Yani tabii arada bir iki maç var, hakkını yememek lazım da. Senin sorunun altında yatanı ben tahmin ediyorum yalnız mesela o soruyu sorgulamak lazım.
Abi bir iki maç olur.
Oldu ki Allah korusun ard arda üç ya da dört, hani ümitler iyice azaldı yirmi dört için. O zaman hakikaten e, o bahsettiğin çatlak sesler başka bir noktaya götürür mü? E, ligde ne olursa olsun.
Başka noktaya götürmez bence. Yani ben hani hayır sen diyorsun ki Okan Buruk'la Galatasaray
Götürmesi lazım mı ayrıca?
Tartışma büyür mü?
yolları ayrılır mı? Ben ayrılacağını düşünmüyorum.
Ya oraya kadar gider mi yani?
Ben gideceğini düşünmüyorum. Neden gideceğini düşünmüyorum? Tabii ki bilemeyiz abi, futbol bu. Yarın yani bu saha sonucudur ya belirleyen. Murat'ın çok güzel bir lafı var. Kar her şeyin üstünü örter diyor yani.
Kar başarı gibi abi, her şeyin örtüyor.
Başarı gibi her şeyin üstünü örter. Galatasaray'da o top çizgiyi geçtiği dakika itibariyle şimdi yedide yedi yapmış bir teknik direktörden bahsediyoruz.
Tamam. Ligde geçtiği takdir yetecek mi?
on dokuz gol atmış, iki gol yemiş abi. Ligde bir problem.
Tabii.
Hiçbir problem yok.
Bu ne olur biliyor musun? Avrupa'daki başarısızlık, ligdeki başarısızlıkla ört, bir araya gelirse o zaman bence ben o kadar iyimser değilim.
Örtüşürse.
Başarısızlık olması için ligde daha çok yol var ya. Yani nasıl?
Niye abi? Git mesela. Bir dakika
Hayır,
Bence ben de
abi, pardon.
altı puanlık bir avantaj sağladığı
öyle bir olasılığı
Pardon
için söylüyorum.
çok düşük görüyorum şahsen.
abi, hafta sonu bir derbisi var değil mi Galatasaray'ın? Öyle veya böyle Beşiktaş.
Baba yine var kredisi.
Liverpool'a kaybettin, Beşiktaş'a kaybettin. Ya bana kimse şunu demesin.
Baba yine şu kredisi var.
Galatasaray bu iki maçta da kaybederse kriz olmayacak Galatasaray'da. Mümkün değil.
Ben şunu görmüyorum, açık söyleyeyim. üç yıl üst üste şampiyon olmuş, lige yedide yedi başlamış bir teknik direktörün e, kredisini görmüyorum Okan Hoca'da tarafta. Benim etrafımdaki
Hmm.
Okan Hoca buraya geldiğinde
insanlarda.
Ya hayır, bir şey hatırlatayım.
Kredi deyince İlhan Palut geldi.
Hayır hayır, bu kendi etrafımdaki insanlarda.
Çok özür dilerim Seten. Ya geçen sene Şubat mıydı, Mart mıydı? İki beraberlikte linç yedi adam ya.
Abi ya Beşiktaş, Beşiktaş maçı sonrası, bak Beşiktaş maçı
Yanlış mı hatırlıyorum?
doğru en başta da kendisi yapıyor.
sonrası Fenerbahçe kupada elenseydi ciddi soru işaretleri vardı. Çok tartışılıyordu. Yani acaba ligde gidiyor mu noktasındaydı. Çünkü orada da bagajda Avrupa Kupası'nda elenme vardı. A Z Alkmaar'lar vardı.
Abi Dursun Özbek şimdi bu riski alır mı? Biz Okan Buruk buraya geldiğinde bizim konumuz olduğunda da bu soruyu yönelttim ben. Yani bunu sanki bugünleri görmüş gibi dedim ki Avrupa'da olası bir sıkıntı da. Diyelim ki iki yenilgi aldın, üç yenilgi aldın. Avrupa kalmadı. Sadece lige odaklanman gerekirken bu krediyi görüyor musun kendinde? O da aslında bu kredinin neden olması gerektiğine dair bir şeyler söylemişti. Baktığında Galatasaray taraftarında bu kredinin olduğunu düşünmüyorum. Okuduğum hiç kimse de varmış gibi davranmıyor açıkçası. Bu doğru mudur'u belki sorgulamak lazım. Şimdi baktığımda ben baba üç yıldır üst üste şampiyon olmuş takımın teknik direktörüyüm.
O tartışılır da.
Aldığım para üç milyon, üç buçuk milyon euro muadili Türk lirası alıyor. yüz yirmi, yüz elli,
yüz yirmi yüz otuz milyon
Ya neyse parasını
yüz yirmi, yüz otuz.
T L.
boş ver.
Şundan boş vermiyorum. Domenico Tedesco dört dört yüz alıyor diye bakarsan.
Yardımcılarıyla beraber.
Hmm.
Ha, on, ay şimdi bir şey sordum abi. Ee, Hakan Safi Bey'den <laughs> öğrendiğim kadarıyla. Yani bir dördü garanti de.
Siz bayağı kankasınız şu an.
Tabii tabii. <laughs> Dördü var garanti, öyle söyleyeyim size.
Abi Liverpool'un on birini sorsa o Hakan Safi'den öğrenecek. O noktadalar ya.
Abi bir tamamlayayım ama niye hep araya giriyorsunuz, sulandırıyorsunuz ya?
Meğer İsa Liverpool'a mı almış?
Şimdi abi şimdi Domenico dört alırken, ondan evvel şey gelirken e, Mourinho'ya on yani sekiz yüz elli bin euro aylık alıyordu.
Tamam, evet.
Şimdi burada aldığında Artı bir mukavelesini kullanıyor. Mukavelesi bitiyor sezon sonunda. Şimdi burada aslında bence onun da beklediği buraya kadar kalmamasıydı işlerin. Yeni bir kontratla işin uzaması.
Yeni.
Şimdi Galatasaray'ın da şunu vermesi lazım.
Bence zaten burada yönetimselde de bir güven yok adama. Olsa uzatırsın kontratı elli kere şu ana kadar.
Şimdi onu sorgulaya, onu sorgulayabilir.
üç sene üstüne şampiyon yapmışsın zaten.
Ben Okan Buruk olsam sorgularım. Şimdi burada Galatasaray bence yapması gereken bir şeyi Avrupa okey. Bu kadro Avrupa için kuruldu filan hepsini anlıyorum. dört ve beşinci şampiyonluklar ne kadar önemli Galatasaray için. O rekoru kırmak mı önemli? Avrupa'da başarılı olmak mı önemli?
Bunların hepsi önemli abi.
Buradan çok rahat geçmesi lazım. Yani işi uzatırsan kriz olur.
Tamam İbrahim abi geçen ama şimdi ben
Yenilirsen şunu da yapabilirsin. Bak şu senaryo da var ama. Abi ben geldim yeni şartlarla iki yıl daha mukavelesini uzattım da diyebilirsin. Hiç kriz bırakmazsın. Sadece taraftar tepki göstermiş olur.